Bugün Art of War oynayacağım. Hesabı dün açtım, yepyeni yani. Şöyle göstereyim hatta. Kahramanlar yepyeni. Askerlerimiz 4 tane arkadaşlar. Kahramanlar farklı oluyor. Askerlerimiz piyade, okçular, demir muhafızları ve olacak. Arkadaşlar siz de indirebilirsiniz. Çok güzel bir oyun, size önerim. Hem ev kısmında arkadaşlar savaş diyoruz ve burada dizenimizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan mesela şöyle dizelim. Okçuları bu sefer sağa çekeceğim. Piyade biraz daha geride olsun. Geriden hücum yapalım bence. Okçular şu köşe. Bombacımız bir yönde arkadaşlar. Bunlar kimmiş? Bunlar demir muhafızı arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şurada o altta çıkan şeylerden askerleri gönderebiliyorsunuz. Arkadaşlar ben şu an gönderdim mesela, gördüğünüz gibi. Yeniliyoruz abi. Şimdi adamları gönderirsek muhtemelen yenilmeyiz. Arkadaşlar geri döndük. Tamam, güzel. Ve kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya da üstte bir para veriyor. Ondan da bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Şurada 325 piyade olduk diyor. Para eklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü. Yine aynı girdim. O 50 kişiler. Arkadaşlar hızlıca saldırıyoruz ve bomba gibi temizliyoruz abi onları. Harika oldu bak. Onlar bir adam temizlerken biz 5 adam. Bu arada ezan okunuyor arkadaşlar, Allah diyelim. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Bunu daha da geliştirip arkadaşlar şey yapacağız ilerleyen videolarda. Şimdi biraz iç içe yapalım. Okçular piyade şurada olsun. Demirlerin arkasında olsun hatta. Şöyle. Yok la abi. Şöyle mi yapak? Çok saçma bir şey yaptım ama her neyse şimdi. Şöyle arkadaşlar. Aa, boş yaptık ya. Boş yere yaptık şeyi. Basalım şeyi abi. Şeydi savaşı arkadaşlar ve büyük bir basış var orada gördüğünüz gibi. Şimdi adam gönderiyoruz abi. Şuradan geliyor askerler. Güzel taktik ve kazanıyoruz bunu da. Ezan okunuyor bu arada, ezan Allah diyelim. 99 piyade işte üstte yazıyor öyle, görev yaptık yine. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir kutu sonrasında şey 35 level oldum ben. Bildirmeme rağmen. Şimdi abi lan yine boşa bastık ya. Kes.
Aa, yenildik lan bu sefer. Niye böyle oldu? Ama savaşçılarımız burada. Savaşçı ürettik. Şimdi 11 savaşçı oldu. Niye öldüler lan hemen? Savaşçılarımız. Arkadaşlar bu arada bakın şurada savaşçı oldu ya, dokunarak istediğiniz yere koyabilirsiniz. Yendik herhalde abi. <laughs> Aynen, helal olsun arkadaşlar. Yendik. 4, 3, 2, 1. 0. Arkadaşlar kazandık. Sonraki diyoruz. Ateşli büyücü verdi. Güzel. Ateşli büyücüyü şimdi aldık herhalde. Ha bu. Lan. Ha açıldı. Muhtemelen aynen kutuda alacağız arkadaşlar. Şimdi adamlara bak lan taktiğe. Biz de iç içe yaparız o zaman. <laughs> Değil mi? Koyalım arkadaşlar şöyle. Dur. Şöyle yapalım. Yok, piyadeyi şuraya. Buraya gelsin. Bu sefer böyle iç içe şey yapacağım. Ne kadar okçu olsa da piyadeyi arkadan koydum arkadaşlar. Yapıştır abi. Bir daha yapıştır yapacağız. Bakalım, vay duruma bak. Şimdi arkadaşlar oradan sokalım savaşçılarımızı. Kaç böyle bakın düşman öldürüyor. Abi savaşçılarımızı arttırmak lazım çünkü arkadaşlar adamlar bizi alabilir. Yenilgiye doğru gidiyoruz muhtemelen ama hiç bilemiyorum. Yine boşa bastık bak. 4'e 4 abi. 4'e 3. Çok ilginç. 4'e 1 ve yendik abi bakın. Bu boss güzel. Bu kahraman arkadaşlar. Bu paramızı görüyorsunuz mu abi? 14 dakika mı? Niye lan? Ben hemen açarım abicim. 14 dakika ne bekliyorum? 15 dakika yani. Ateşli büyücüyü aldık arkadaşlar. Şimdi onu deneyeceğiz. 40'ta da gördüğünüz sandığı veriyor. Ateşli büyücümüz bu. Ateşli büyücü bombacını da şöyle koyacağım. Ateşli büyücü bombacı şuradan. Piyade okçuları geri sürelim. Bu piyade aynen bunlar. Bunlar demir muhafızı. Bunları piyade. Tamam. Başladık arkadaşlar. Şöyle ortaya gelsin ve yapıştır diyoruz. Bu da savaşçılarımız doğacak. Şimdi savaşçıları yayalım şöyle kenardan. Vay, adamlar çok sert çıktı. Yapıştır abi. Savaşçıları getirelim. Adamlara bak. Vay vay.
Adamlar bitirdi yemin ediyorum bizi ya. Bak şuraya bak. Ben şey yaptık. Neyse arkadaşlar, şimdi 39-40'a yapacağız. Şimdi başlayalım. Bakın savaşçı artıyor ama biz öldürüyoruz. Dur. Yeniden yapacağız abi şimdi. Dur, şu savaşçıları koyalım. Askerlerimize. Bunlar gerçek askerler arkadaşlar. Yani sizin yardım yapabildiğiniz. Bu arada kazandık abi. Bunda da kazanıyoruz. Şimdi 40'a geçiyorum arkadaşlar. 40 level. Muhtemelen kazanacağız. Lan hayır hayır, kazanmadık abi, dur. Şimdi gidiyoruz abi galibiyete. Yeniden çevir ve alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani oyun böyle göstermek istedim arkadaşlar. Siz de indirebilirsiniz. Yok abi, ben bir saat yine bekleyeyim. Dur hemen açacağız. Aa, o kadar yok be abi. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videoda o şeyi açacağız. Şimdilik bay bay.